Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, önceki videolarımda Minecraft'ta adımı vermiştim arkadaşlık yapın diye. Bir sürü kişi arkadaşlar istek atmış, doğru kişiye de istek attınız. Bu arada göstereyim size. Emre, Kaan, Meryem Su. Hepsi arkadaşlar istek atmış. Bu benim kırk beş. Bu bir. Neyse arkadaşlar. Bakalım bugün istek atan var mı? Şöyle oyuncu arayına basalım. Görün arkadaşlar. Videoda da izleyin. Ekle, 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 ekle. Takipçiler kim? Bir tane de arkadaşımız beni takip etmiş. Tamam. Bunu da ekleyelim. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz. üç kişi çevrim içi şu anda. Beni takip eden arkadaşım bir de bu. Arkadaşlar ben bir nokta beta olmadığı için benim nerede olursanız olun ben sizin dünyanıza girebiliyorum. Buna haberiniz olsun. Şu an birisi dünya kursa bana direkt hemen gelecek. Gelmesi lazım çünkü. Şöyle arkadaşlar size Borola modlarını göstereyim. Bir dahaki arkadaşlar bugün çekeceğim videoda Borola mod, eşya modu, bir de Fallen modu nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şöyle arkadaşlar benim en çok sevdiğim üç tane Borola modu var. Bir bu. İkincisi bu. Üçüncüsü ise Borola sekiz. Gerçekten arkadaşlar hepsi birbirinden çok iyi. Onu da hemen etkinleştireyim şunu. Heh. Bu arada arkadaşlar modları nereden alıyorsunuz diyorsanız takipçilerimin kanalından alıyorum. Önceki videoda zaten Borola mod nasıl yüklenir size göstermiştim. Şöyle arkadaşlar dünyamız kurulsun. Şöyle hemen açılsın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar dünya açılınca ben hemen geleceğim. Açıldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar portalları da var. Gördüğünüz gibi bu dünyayı hatırlayanlar bilir. Otlar gizlice beğendi. Şöyle arkadaşlar kalkan Fallo'nun kalkanına dönüşüyor. Kar topu bir bombaya dönüşüyor. Arkadaşlar şöyle ben toprak kol yazayım hemen. Toprak toprak yol.
Şöyle arkadaşlar el hareketi yapınca şöyle arkadaşlar hem zıplamaya basıp hem de arkadaşlar böyle bunu basarsam hem el hareketi yapıyor hem de böyle çıkıyor arkadaşlar. Bu modun da nereden indirdiğimi size göstereceğim bu videoda. Sonra arkadaşlar böyle yere koyabilmeniz için toprak kollar var. Böyle bu Kodman sunucusundaki gibi böyle yere toprak kol var. Ama yanlış aldım. Bu da gelişmiş toprak kol şeyi. Yerlerde olduğu için arkadaşlar böyle tuhaf geliyor. Gelişmişi de böyle. Almadı mı? Hı. Aa, geldi. Bastım, patlayan yıldırım var arkadaşlar. O kadar ki güzel arkadaşlar. Hem patlıyor, bununla birlikte böyle maden de yapabilirsiniz. Böyle uzaktan basarsınız. Yamultma var. Bakın arkadaşlar böyle de yamultuyor. Uçurma var. Ama arkadaşlar mega uçuruyor. Siz uçmuyorsunuz. Bu diğerleri gibi değil. Bunları siz kendiniz uçuyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Başka şun asalar var. Şöyle size asaları göstereyim. Kevin on beş kırk beş dört. Bunlarla işimiz bitti. Şunları şöyle bir geri bırakalım. Böyle bir tane daha bir asa var. Mob Picker arkadaşlar çalışıyor. Şimdi size gösteririm. Sadece bu biraz daha değişik. Bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra inek başka yere ışınlanıyor. Aynı Bobby'deki gibi. Bakın inek buraya ışınlanmış. Bakın arkadaşlar buradaki inek buraya ışınlanmış. Köy yakın diye buraya ışınlanmış. Şöyle ben size arkadaşlar hemen böyle şöyle arkadan asaların şeyini göstereyim. O yeşil olan arkadaşlar oyuncuya vurduğunuzda World'dan bir de sunu, sunucunuz varsa eğer sunucuda vurursanız direkt ban yiyor. Şöyle arkadaşlar Great asa alan banlanır. Şöyle arkadaşlar örneğin bunu oyuncu sanın. Böyle vuruyorsunuz. Oyuncunun ekranda direkt bir şey çıkıyor. Bakın arkadaşlar ben şimdi bu, bu portalı tamamlasam bu hangi blok? Aa, pembe blok. Pem. Ama koyu pembe ya. Bu mu? Mor mor ne pembesi? Heh.
Yok bu da değil. Bu hangi pembe lan? Bir blok da yerine bakayım hemen. Bozuk blok. Bunlar var arkadaşlar. Sonra bu var. Chris Cole. Ama biz hemen şöyle konumuza geri dönelim. Ha.
Hep mağal oluyorlar.
Buldum pembeyi.
Hep mağal oluyorlar.
Çakmak aldım. Bu da mı? Yok, onun biraz daha koyu hali de. Arkadaşlar bunun bloğu bende yok mu ya? Hala arkadaşlar.
E sen ne okuyorsun?
Bir şey okumuyorum. Video çekiyorum.
Niye sen o...
Şöyle bu kılıç yerinde mi? Hazır bunu da gelmişken takalım. Yok arkadaşlar. Hardcore stuff. Bu birinci asa. Bu ikinci asa. Üçüncü. Pardon, bu asa değil ki evlenmişim.
O niye çorabını çıkarmış?
Bu toksik kılıç.
Hı?
Sağlık arttırıcı. Arkadaşlar ben şu bloğu bir bulabilsem. Ben bir kazma alayım. Ne yapacağım iyi biliyorum. Şu void kazması değil. Bir hayatta kalma yapalım şunu. Sakın deme bu blok kırılmıyor.
Bu da bana bir iştir bak. Bu da bana bir iştir.
Elma. Ya bu nasıl oluyor ya? Hayatta kalma yapıyorum, yaratıcı direkt oluyor. Heh, bakın arkadaşlar kalbimiz de artıyor.
Ya bu ne çabuk yaptı, horlamaya geç- geçti.
Heh, geldi obsidiyen. Şöyle arkadaşlar hemen.
Zaman daralıyor ha.
Ha, tamam arkadaşlar şimdi yapabiliriz. Şöyle arkadaşlar portalların rengi de Evet, çakmak. Bakın arkadaşlar. Arka plan pembe oldu. Beni şu an bir yere ışınlaması lazım. Şöyle hemen. Anam. Böyle portalınız arkadaşlar böyle oluyor. Nedir de böyle pembe oluyor. Ben bunu istemedim. Geri döneceğim. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu bitti arkadaşlar. Bu kom bu video şeyi bitti arkadaşlar. Ben şimdi bunu size indirme yerini göstereceğim. Ama falın bloğu da arkadaşlar işe yarıyor. Şöyle ben size göstereyim. Bu iki blok da işe yarıyor. Ben denediğimde sürekli işe yarıyor. Bir tane yeter. Şunu bir çıkaralım. Böyle oluyor. Aa arkadaşlar hazır. Bunun üstüne çıkalım. Şöyle yumurtalara girelim arkadaşlar. Yumurta yerinde de yeni şeyler var. Uzun çubuk bir görünmezlik olmuyor. Ha, aradığımız blok burada. Sonra bunu deneriz. Şöyle. Arkadaşlar buradan başlıyor. Yine A T M N C. A T R M C parçalama. Egima, Zoglin, Bobby. Şöyle bunların hepsini arkadaşlar size göstereceğim. Şöyle. Hemen. Mobpacker içinde Kevin on beş kırk beş var. Normal. Notch kötü arkadaşlar. White Enderman. Oo, bir sürü yumurta var. Şöyle arkadaşlar bizim el hareketiyle işimiz bitti. Şunu hemen şöyle kapatalım. Part iki gelecek şimdi arkadaşlar.